Peki sonuç itibariyle Türk kadınına baktığımız zaman 2007'de kurduk dedin.
Zayıflamak için. 2007, evet.
2007, o dönemle bugün arasında baktığınızda hani bu kayıtlardan filan anlaşılır o.
Evet, evet.
Şimdi daha mı bilinçliler, daha mı çok geliyorlar? Nasıl?
Şöyle tabii bilinç her geçen yıl artıyor.
Hı.
Çünkü bunu hükümet de destekliyor.
Hı hı.
Obeziteyle mücadele programı var, hareket programı var. Gündeme geldikçe algılar açılıyor. Duymadığımız yeni şeyleri duyuyoruz. Eskiden göz doktoruna giderdik. Yani her doktor da ilaç yazar ya da muayenesini yapar.
Tabii.
Şimdi göz doktoruna gidiyorsunuz, yürüyüş yap diyor. Hayda, bu doktor bir şey bilmiyor derdik.
Evet.
Yürüyüşle ne alaka, ben gözüm görmüyor diye gittim. Ama her doktor bunu yapıyor çünkü hareket şart.
Evet. Evet.
Vücudun canlılığı için şart.
Ya bir defa endorfin salgılıyor. Ardından bütün vücutta mutluluk hormonu, farklı kimyasal nöropeptitler üretiyor yani.
Tabii tabii, bütün hormonları tetikliyor. Hareket etmezseniz
Hareket çok önemli.
Evet.
asgariye iniyor. Mesela ilaç kullanan, şeker ilacı kullanan bir hipertansiyonu, hiperglisemisi olan birinden bahsedelim.
Evet. Hı hı.
İlaç kullanarak şekerini dengelemeye çalışıyor. Çünkü aslında o da hormonları ile ilgili.
Evet.
Biz hep diyoruz ki düzenli olarak egzersize başladığınız anda lütfen doktorunuzla yakın temasta olun.
Tabii.
Çünkü o ilaçların dozajı yüksek gelmeye başlayacak.
Şeker rahatsızlığında mı?
Tabii, aynen aynen.
Şeker
Aynen tabii tabii.
Hipoglisemiye girme. Sadece o değil, tansiyonda da öyle, birçok hormonlarla ilgili.
Çok birçok.
Zaten hastalığın çoğu da aslında hormonlarla ilgili.
Kolesterol, tansiyon, şeker hepsi aynı.
Türk kadınının sporla ilgili mesela şeyi, alışkanlıkları. Evet biliyoruz ki biz genel olarak Türk toplumu gerçekten işte arkadaş gibi <laughs> yazılıp gitmiyoruz filan. Nasıl kurslara ilgi?
Yani genel anlamda Türk toplumu olarak baktığımızda tabii ki de egzersiz bilinci yeni yeni artmaya başlıyor. Özellikle son 3-4 yıldır ciddi artışlar var. Bunu zaten açılan spor salonları sayısından da görmek mümkün.
Evet, evet.
Ve kadınlara özel salonların artışından da bunu ayrıca görmek mümkün zaten.
Hı hı.
Burada bence önemli olan şu. İnsanlar egzersizlerini yaptıktan sonra kendi hayatlarında, kendi yaşamlarındaki kalite artışlarını farkına vardıkları anda sadakat dediğimiz şey başlıyor. Yani sadakat tekrar satın alma. Hani şeyde de hızlı tüketimde de repeat purchase olarak geçer. Tekrar satın alma, tekrar üyelik yenilemedir.
Evet.
Şimdi bizim de bir sistemimiz var. Biz bunları görebiliyoruz. Sadık üye diye adlandırdığımız üyeliğini tekrar tekrar satın alanların oranları %50'lere yaklaştı diyeyim.
Hı hı.
Daha var ama.
Evet.
Bunun artması gittikçe sağlıklı toplum, bilinçli toplum aslında hep aynı yere ve farkında olmak esas önemlisi. İnsanlar artık o pazar araştırmadan bahsetmiştim. Zayıflamak için, kilo vermek için. Kilo vermek ne demek? Ben matematik olarak bakıyorum oraya. Alınan kalori, yakılan kalori. Arada fark varsa Alınan yakılandan fazlaysa Allah'ın emri deyip duracaksınız diyorum. Eğer aldığınıza odaklanamıyorsanız, ki odaklanmayın da ona, demin de konuşulan, lütfen yaktığınıza odaklanın, hareket etmeye odaklanın.
Evet. Sorun bitmiştir.
Arabayı kapının önüne bırakmayın, bir çıkın bir yürüyün. Bugün hareket edemedim min verdiği rahatsızlık, dişimi fırçalamadan yattım ya da sabah kalktı dişimi fırçalamadım mertebesine gelmeli.
Türk kadını yalnız şunu söylüyor genelde. Ya biz zaten hareket ediyoruz. Hani akşama kadar evde hiç durmuyoruz ki diyorlar.
Hayır. Egzersiz farklı.
Mutlaka onu açalım diye söylüyorum.
Tabii.
Ama artı niyetle yüklerseniz, niyet artı egzersiz, niyet artı hareket, o zaman sonuç daha net ortaya çıkmış oluyor.
Hı.
O yüzden mesela postacılar vardır, 15 kilometre
Hmm.
Ay, hep verdiğim örnektir eğitimlerde.
yürürler, her gün yürürler ama zayıflamazlar veya kilo veremezler. Sebebi niyetlerinde maaş almak veya işinden dolayı düşünmek. Yani size mesela diyelim ki inşaat işçisi 30 sene inşaatta çalışıyor ama salona gidiyor 6 ayda kocaman pazı yapıyor.
Evet.
Niyeti zaten orada vücut yapmaktır.
Halbuki inşaatta evet niyet çok
Niyet çok önemli.
Çok doğru.
önemli. Halbuki belki ya doğru.
Öbürküsü 30 sene çalışıyor, pazı yapamıyor. Ama öbürküsü 6 ayda niyeti o.
Niyetler.
Bir de belirli bir ritim değil mi olması gerekiyor?
Ritim, niyet,
İşte egzersiz denen
Müzik gibi,
devamlılık,
şey oluyor.
müzik gibi aynı.
damlaya damlaya. Tabii,
Evet.
Planlı, planlı
Tabii.
tabii, tabii, tabii.
hareket.
Evet, evet.
Programlanmış hareket egzersiz oluyor.
Bu şey gibi konuşmakla şarkı söylemek arasındaki fark gibi bir şey.
Çok doğru.
Yani ama aynı şey değil.
Aynı şey aslında ama aynı şey değil. Evet.
Yani mesela şan dersinde biz bunu ritmik olarak çalışıyoruz.
Tabii bir de duygu var.
Belirli bir ritim içerisinde sesi eğitiyoruz. Aynısı tabii kaslarımız için de.
Vücudu eğitiyorsunuz aslında.
Çünkü ses teli de bir kas tabii. Aynısı tabii.
Aynen öyle. Yani bu gerçekten en önemli konu.
O zaman rica edelim biz mümkün olduğunca kadın olsun erkek olsun spora madem niyet ettin değil mi?
Tabii niyet çok önemli.
Madem evet yani kas yapmak istiyorsun, göbeğini eritmek istiyorsun, her ne istiyorsan sadakat çok önemli.